Murat canım, beni düşün ne olur. Ömer'i düşün, dayan. Ömer, anneciğim, Murat.
Baba, hadi kalk baba. Baba.
Murat. Yaşıyorsun. Murat. Çöz ellerimi, gidelim buradan. Ömer. Hadi gidelim buradan. Ne olur. Ömer gel, çöz ellerimi gidelim ha.
Biz seni kurtaramayız Zeynep.
Ne? Ne diyorsun sen Murat?
Canımı veririm senin için. Ama bu sefer işe yaramaz. Kurtaramam seni.
Hayır Murat. Hayır, bırakma beni. Bırakmayın Murat. Ömer hadi.
Annem gelmeyecek mi baba?
Gelmeyecek oğlum. Gelemez. Artık sadece ikimiz varız.
Ne? Hayır. Hayır gitmeyin. Murat bırakmayın beni, hayır. Hayır gitmeyin. Murat nereye gidiyorsunuz? <laughs> Ne olur Murat. Ömer.
Aç gözlerini Zeynep. Zeynep.
Bu benim rüyammış Murat. Tuhaf değil mi? Senin için korkmuştum ama ben gidecekmişim. Senden, oğlumdan, herkesten. Bu hayattan ayrılan benmişim. Seni çok seviyorum Murat. Ölürken bile seviyorum seni. Ben olmayacağım artık ama benim bir parçam Ömer. O artık sana emanet canım. Siz birbirinize emanetsiniz artık. Sizi çok seviyorum. Çok.